Evet, aradan sonra ikinci derse tekrar başlayalım. Çelikle çoğaltma konusuna geçelim. Yeni bir bitki elde etmek amacıyla bitkilerin gövde, dal, kök veya yapraklarından kesilerek hazırlanan parçalara çelik adı veriliyor. Dolayısıyla bu materyaller, bitki materyalleri yeni bir bitki çoğaltmada tohumluk olarak kullanılıyor. Tabii çeliği direkt tarlaya ekme şansınız var ama bakımı çok zor olduğu için, bunun geniş alanlarda üretim zor olduğu için nasıl fideliklere tohum ekip fide yetiştirip tarlaya şaşırtmak yapılıyorsa aynı bu fideliklere çelikler dikiliyor. Daha sonra bu köklenen, gelişen çelikler, iyi bir kök oluşturmuş çelikler tarlaya şaşırtılarak üretimi yapılıyor. <clears throat> Bu tür vejetatif aksamlar çelik üretimiyle, çeliklerin elde edilmesi ve bunların tarlaya şaşırtılmasıyla yapılan çoğaltmaya da çelikle çoğaltma deniyor. Bu bitkiler daha önceki dersimizde de değindiğimiz için tümüyle ana bitkiye ile aynı genotipik yapıda oluyorlar. Bunlar ana bitkinin istediğiniz amaçlarınıza uygun, üretim amacınıza yönelik seçmiş olduğunuz anaçların tüm özelliklerini gösteren bitkiler elde etmenize sağlıyor. Nasıl işte mısırda hibrit tohum kullanarak hibrit mısır tohum üretimi yapıyorsanız, tüm mısırlar tarlaya baktığınızda aynı tornadan çıkmış gibi gelişim gösteriyorsa, bunlar da çelikle ürettiğinizde ana bitkinin aynısı, birbirinin kopyası olan bitkiler üretme şansına sahip oluyorsunuz. Avantajlarından, dezavantajlarından bahsetmiştik. Bakalım gene bahsetmiş miyiz? Burada yine tekrar edecek olursak ana bitkiye benzer bitkiler üretiyor. O tohumla çoğaltılması zor olan bitkilerin çoğaltılmasında kullanılıyor. Tohumla çoğaltmaya göre daha vejetasyon süresini kısaltma ya neden olan bir yönetim, üretim şekli oluyor. Burada da önemli olan şey çelik aldığımız bitkinin uygun yerinden çeliği almanız lazım. Bunu uygun yetiştirme ortamında Köklendirmeye bırakmanız gerekiyor ve uygun dönemde tarlaya şaşırtmasını yaptığınız zaman ancak başarılı bir üretim yapma şansına sahip olabiliyorsunuz. <clears throat> Çelik tiplerini alındıkları organlara göre farklı gruplara ayırıyoruz biz. Dal çelikleri, yaprak çelikleri, yaprak göz çelikleri, kök çelikleri olarak gruplandırılabiliyor. Yine alındıkları döneme göre, bitkinin grubuna göre, bitkinin bitkideki kısmına göre odun çelikler, yarı odun çelikler ve yeşil çelikler olarak adlandırılıyor. Yine bu çeliklerin şekline göre bir gruplandırma var. Adi çelik, ökçeli çelik ve dipçikli çelik diye isimlendiriliyor. Bu ökçeli ve dipçikli çelikler daha çok ağaçsı bitkilerin çoğaltılmasında kullanılıyor. Yaprak çelikleri daha çok süs bitkilerinde kullanılıyor. Hani menekşe vesaire demiştik. Yine yaprak göz çelikleri de öyle. Kök çelikleri ve dal çelikleri tıbbi ve aromatik bitkilerde kullanılan yöntemlerden birisi. Ve tıbbi ve aromatik bitkilerde genel olarak yarı odunsu ve yeşil aksamların çelik olarak kullanılıyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bu dal çelik tiplerine bakacak olursak işte farklı bitkilerden bitkinin uygun döneminde çelikleri almanız gerekiyor. Yani bitki gelişimi süresince alınan çeliklerin köklenme oranları, başarı oranları farklılık gösterebiliyor. Bu nedenle uygun dönemde almak gerekiyor ki bu genel olarak bitkinin dinlenme, yani rezervlerini üretim yaptığı dönemde değil de artık rezervleri biriktirdiği dönemden sonra alındığında daha başarılı olduğu biliniyor. Yine de bitkilere göre değişiklik gösterebiliyor bu. İşte bu asmadan, ayva ve elmadan yapılan şeyler. Bahçe bitkilerinde daha çok bu şeyler kullanıldığı için bunu söyledik. Bunun da hani şurada çelik tiplerinden bahsettiğimizde adi çelik, basit çelik dediğimiz çelik bu. Bir dalın ucundan üzerinde boğumlar olan birkaç aktif gözün bulunduğu, işte 5-6 boğumu içerecek şekilde bir çelik alıyorsunuz. Bu genel olarak dalın tıbbi bitkilerde işte yarı odunsu kısmı ondan alınıyor. Çok yıllık bitkilerde odunsu kısım Kurumadan kuruyup bir sonraki yıl canlılığını devam edip yeni sürgün verdiğinde bu sürgünlerin uç kısımları sonbahara doğru yeşil çelik olarak kullanılırken odunsu kısma yakın olanlarda yarı odunsu çelik olarak alınıyor. Şu ökçeli çelik dendiğinde dalın ana sapa bağlandığı yerin oradaki göz kısmı da alınarak hazırlanan çelikler oluyor. Bir de dipçikli çelikte de bu şu dipçikli, konuşamadım. Dipçikli çelik ne yapıyorsunuz? Boğumdan dalın çıktığı yerdeki şeyi de dalı da bırakıyorsunuz üzerinde. Yani şunlar bir as, bunu işte bir şeyde göstermek gerekiyor. Uygulamada gelecek hafta şey yaparken göstereceğim onları size. Sürgünün ortasından aldığınızda adi çelik alıyorsunuz. Sürgünün çıktığı yeri dip kısmıyla beraber böyle bıçakla kazıyarak alıyorsanız ökçeli çelik oluyor. Sürgünün ana dala bağlandığı yerin üstünü ve altını da kesip alıyorsanız dipçikli çelik deniyor. Bunların farklı dönemlerde alınması gerekiyor. Buna göre de tutma oranları farklılık gösterebiliyor. Daha çok biz tıbbi bitkilerde adi çeliği kullanıyoruz. Tabii ki bu konuda çok yapılmış çalışma yok. Bu işte biz çelikle üretimi daha çok çok yıllık olan lavanta, kekik, adaçayı <clears throat> gibi, rozmarin gibi bitkilerde kullanıyoruz. Bu bitkilerin çoğaltılmasında bu yöntem yaygın olarak kullanılıyor. Biz geçen lavanta diktik. Çalışan oldu mu bize yardım eden arkadaşlar? Orada biz getirdiğimiz çelikler adi çelikten kök alınmış, çoğaltılmış fideleri satın aldık, diktik bizim uygulama alanına. Çelik tipleri bitki tiplerine göre değişiyor. Tıbbi bitkilerde bu konuda çalışma yeterince yok. Bu konuların belirlenmesi uygun bitkilere göre uygun çelik tipinin, uygun çelik alma zamanının, hatta bunların çelik köklenmesini sağlayacak uygun yetiştirme koşullarının her bitki için ayrı ayrı belirlenmesi gerekiyor. Bu bağlamda biz bundan önceki Yüksek lisanslı öğrencilerimden birisine lavantada çelik tiplerini verdik. Yani biz daha çok alındığı bölgeye göre uygun çeliğin ne olduğunu belirlemek için dip, dip üstü ve uç çeliklerini farklı indolbutrik asit hormon çözeltileri uygulayarak çeliklenme oranına baktık bu bölge için lavantada. Onun sonuçları da ortaya çıktı. Farklı bölgeler için farklı dozlar, farklı çelik tipleri için farklı hormon dozları etkili olduğunu gördük. Dolayısıyla bu yetiştireceğiniz bitkinin özelliklerini ve çelik alınacak dönemini, çelik tipini bilmeniz önem arz ediyor başarılı bir üretim yapabilmek için. <clears throat> Dal çelikleri bu odun çelikleriyle çoğaltma, eşeysiz çoğaltmanın en ucuz ve kolay yolu. Bu tip çelikler değişik meyve türlerinde çoğaltılmasında yaygın olarak kullanılmaktadır. Bizim yine burada yaptığımız bir çalışmada şey vardı, odun çelikleri, yarı odun çelikleri ve yeşil çelikleri bir öğrenci arkadaşımıza da lavantada şey olarak verdik, bitirme tezi olarak. Onlarda yaptığımızda da yarı odun çeliklerinin daha iyi köklendiğini belirledik. Bunun da yine çelik tiplerine göre farklılık gösteriyor bitkilere göre. Yarı odun çelikleri kısmen odunlaşmış orta kısım, sürgünlerin orta kısmındaki çelikleri ifade ediyor. Genellikle bunlar yapraklı olarak dikiliyor. Üzerinde 2-3 yaprak bırakılarak hazırlanan çelikler ve bu şekilde dikimi yapılıyor. Yeşil çelikler ise <clears throat> sürgünün uç kısmından alınan, üzerinde birkaç yaprağın bulunduğu çelikleri oluşturuyor ki bu dokular henüz otsu yapıda, odunsu dokuları yeterince gelişmemiş sürgünleri oluşturuyor. Bu da farklı bitki türlerinde farklılık gösteriyor. Yaprak çelikleri daha çok süs bitkilerinde, menekşelerde, begonyada, ne bileyim kılıç otunda vesairede yaygın olarak kullanılıyor. Bunlarda önemli olan rezervlerin nerelerde biriktirildiğiyle ilgili. Etli dokulu yapraklar genel olarak ya da sap bulunmayan bitkilerde yaprak çelikleri kullanılıyor. Bu işte süs bitkilerinin çoğaltılması şeyi, şu menekşede şu yaprağı şuradan kesiyorsunuz. Sonra bu yaprağın ucu gelinceye kadar bunu toprağa gömüp devamlı nemli tutuyorsunuz. Bir süre sonra şuralardan yeni sürgünler oluşuyor ve aynı şekilde begonyada da aynı şeyi yapabiliyorsunuz. Ya da şu kılıç otundaki yaprakları belli yerlerden keserek dikebiliyorsunuz. Bu diktiğiniz yerlerin altından bu yaprak parçası size şey oluşturuyor. Besi doku oluşturuyor. Daha sonra orada bir kalus oluşuyor. Gelişi güzel bir nedir onun adı? Hücre çoğalması oluyor ve bu hücre çoğalması ışık ve sıcaklığın etkisiyle farklı organlara dönüşüyor. Sürgün veya kök gelişimi olarak yeni bitkiler oluşturma potansiyeline sahip olabiliyor. <clears throat> Kök çelikleri dediğimiz şey daha çok rizomların kullanılmasıyla elde edilen çelikler. Yoksa kökü normal aldığınız herhangi bir bitkinin kökünden çelik elde etme şansına sahip olamıyorsunuz. Kök çelikler daha çok rizom üzerinde boğum olan ve aktif göz bulunan kökler çelik olarak kullanılıyor ki biz buna da zaten üzerinde boğum ve göz varsa rizom olarak isimlendiriyoruz. İşte bu rizom çelikleri diyebileceğimiz şeyler bu kök çelikleri. Bu nanede, ayrık türlerinde, başka ne var? Çilekte, evet çilek. Ayrıca böğürtlen gibi bitkilerde rizom bulunuyor. Bunlar da kullanılabiliyor. Çoğaltmada materyal olarak kullanabiliyorsunuz. Yapraklı göz çelikleri bu türde muhakkak sapın bu daha çok böyle çok Dal oluşturan, yatmaya meyilli dallar, aslında yere değse stolon gibi davranabilecek dik gelişen dalları kullanılıyor. Burada, şurada gördüğünüz gibi bir boğumu içerecek şekilde, üzerinde yaprak olacak şekilde kesiliyor ve bu yaprak dışarıda kalacak şekilde dip kısım dikilerek yaprak çelikleri, yapraklı göz çelikleri oluşturuluyor. Bu dal kısmından kökler oluşurken yaprak boğumunda, koltuğunda bulunan sürgün yeni bitki oluşturuyor. Bu yansıda gördüğünüz bir böğürtlen çeliği. Çelik alınırken dikkat edilecek hususlara bakalım. Çelik sağlıklı, orta derecede kuvvetli, çeşidi bilinen, amacınıza uygun ana bitkilerden alınması gerekiyor. Aksi takdirde tohumla çoğaltmadan bir farkı kalmaz. Bu nedenle ne olduğunu bildiğiniz bitkinin çeliklerini almanız gerekiyor. Anaç olarak kullanacağınız bitkilerin hastalık taşımaması, gelişiminin normal olması gerekiyor. Yapraklarının dökülmemiş olmaması gerekiyor. Hastalık ve zararlıların epidem olarak etkili olmadığı, dayanıklılık gösteren tipleri seçmeniz gerekiyor. Bu çelikler ne çok boğum araları ne çok uzun ne çok dar olmasına önem gösteriyorsunuz. Bitkinin genel özelliğini gösteren boğum aralarına sahip olması gerekiyor ki çok hızlı gelişen, boğum arası uzun olan bitkilerde rezerv madde olmadığı için bunlara ne deniyoruz? Halk arasında piç deniliyor. Çok hızlı şey ediliyor. Hızlı gelişen şeyler. Bunların zaten bitkiden uzaklaştırılması gereken şeyler. Bunlardan çelik alınmaması gerekiyor. Yine yeterince ışık almadığı durumlarda da biliyorsunuz boğum araları uzuyor. Bu da ne demektir? Yeterince ışık almayan bitki yeterince fotosentez yapamamış, rezervleri dolduramamıştır. Bunların da çelikleri köklenmiyor. Başarı şansınız düşük oluyor. Ya da viral bir hastalık veya benzeri bir şeye aşırı sıcağa, kurağa maruz kalmışsa bitkinin boğum araları daralıyor.
Bu aynı zamanda böcek vesaire şeyinden de kaynaklanabiliyor, saldırısından. Bu tür bitkilerin de çelik alımında anaç olarak kullanılmaması gerekiyor. Ne diyorsunuz? Yani normal gelişim gösteren boğum aralarına sahip dallardan çeliki almak gerekiyor. İşte biraz önce söylediğim piç, obur dallar ve aşırı odunlaşmış dip kısımlar, böyle artık makasla kesemeyeceğiniz şeyler, çok kalın, özelliği sadece rezervden ziyade iletim demetlerini korumak olan gövdelerden de çelik alınmaması gerekiyor. Çok hızlı gelişen sürgünler ve çok aşırı odunlaşmış dallar çelik alınmaması gerekiyor. Bu alınacak kısımlar daha önce de söylediğim gibi bitki türlerine göre farklılık gösteriyor. En uygun çelik uygun dönemde alınması gerekiyor. Genel olarak da bitkilerin dinlenme döneminde çeliklerin alınması önem arz ediyor ki rezervleri dolu olsun. Sorusu olan var mı? Haftaya buradan kaldığımız yerden devam ederiz. Sorunuz yoksa bu haftaki dersi burada bitiriyorum. Katıldığınız için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam. Teşekkür.
Peki.
Teşekkür ederiz hocam.
Sorunuz yoksa dersi bitireceğim. Var mı sorusu olan? Peki. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin. Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.